Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba, bugün kuşlarımızı uçurdum. Ama şimdi indirme vakti. Dün bir video atmıştım arkadaşlar. Ee, tek uçurdum. Kuşuma tek attım diye bir video. Onu da izlemeyenler düşüyordum. İyi butonunu izleyebilir. Bu kadar az siktir. Babası kalktı mı onun? Nerede? Ha, çattı o. Girdiği yere bak. Gördünüz mü acaba? Nazar değmesin. Canlı dağıttı. Of, kursağına bak. Az siktir, kuş uçuruyor. Az siktir, uçuruyor. Kuşun indirebiliriz. Mustafa. İnsin. İnsin hadi insin. Bizim çatıda kuşlar. Şunları kaldıralım da. Şunu kaldıralım. Kalkmıyor ki. Bir fırıltı verelim. Nasıl kaldırabiliriz bunları? Arkadaşlar bir dakika, şunları kaldırıp geliyorum. Arkadaşlar indiremedim ya. Yani kaldıramadım. Bizim kuşları kaldıramadım ama ay yanına bir kuş indi. Bizim şey e, geçen videoda attığım, teke attığım kuş orada. Siktir lan, korktuğum kediymiş. Kuş çıkaralım birazcık arkadaşlar ama aileleri çıkarmayacağım. Üç, üç kuş bir aile. Şu üçünü çıkar. Ah, dur, flash açık. Arkadaşlar şu üçünü çıkarmayacağım. Şurada gördüğünüz üçünü çıkarmayacağım çünkü gidiyorlar gelmiyorlar. Akşama kadar şu e, ikisini çıkarayım. Ne yapıyorsun lan sen it? Ne yapıyorsun lan it? Devam ediyoruz arkadaşlar. Siz bir şöyle, siz bir şöyle ortaya çıkın. Bakalım şunları bir indirelim önce. Şşt. Önce kızıl manyağını indirelim. Ya bir gidin lan. Salaklar. Arkadaşlar şöyle indirelim, bak Arap posta geliyor. Arap posta geliyor, koşa koşa geliyor. Geldi. Arap posta geldi bir. Yavrunun babası Arap posta bu arada. Söyleyeyim. Söyleyeyim, söyleyeyim, söyleyeyim. Annesi de o çatıda teke attığım dediğim kuş var ya. O aha, annesi de geldi. Az önce kursana dediğim yavrusu burada. Annesi burada. Babası da o Arap posta geliyor üstümüze. Kaçak indirmiştim ilk videom. İzlemeyenler onu da iyi butonundan izleyebilir. Kula da geliyor. Posta kula. İki kuşla başladık, dört kuş oldu. Yani iki kuşla başladık derken. E, şu an iki kuş vardı elimde. Dört kuş oldu. İndiriyoruz, indiriyoruz. İndirelim şunları. Bir tek şu itler kaldı. Duman orada ne yapıyorsun?
Onur Efe. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çakmak sazlı mazlı. Bu ne oğlum ya? Bulanık. Hay ağzına sıçayım. Güzeldi galiba. Bu da benim kuzenim. Ünlü olursun oğlum benim kanalımda. üç abone oldum. Çok fazla. Yavrunun annesi ve babası burada. Ha, babası orospu çocuğu Arap. Bir de bu diş. Göt ata ata geliyor şerefsiz. Vay. Arkadaşlar iki dakika video durup devam ediyorum. Ya ben sabah bir flash açık mı duruyorum?
Çekme.
<laughs> üç aboneli kanalda yani ünlü olmak istemiyorsan ben de bir şey demem. Oğlum beş tane kuş var lan. Ha siktir. Ha tamam, birisi de şey ızgaranın arkasındaymış, gördüm. Izgaranın arkasındaymış. Ha yatın oraya, yatın. Vay ağzına. Sinek git ya. <laughs> Bak. Ha.
Daha uçuyor.
Onun kuşunu indirek. Allah canını az önce de kaldırdı. Kaşınıyor herhalde.
Size pırıltı vereyim.
Hı?
Size pırıltı vereceğim.
Hı? Ver pırıltı ver. Ver ver pırıltı ver.
Geldim buraya.
Şunları kaldırsana. Taş at taş at, bir şey yap bir şey yap.
Allah Allah.
Kanat sesi yap oğlum, kanat sesi. Sen de git hadi hadi. Aa. Ha siktir. Gördün mü kaçağı arkadaşlar?
Aa geldi.
Kaçak geldi kaçak geldi geldi kaçak geldi geldi. Musi melek bizde oğlum.
O kuş bende.
Aa, aa.
O kuş bende.
O kuş bizde ya. Aha geldi, peşinden geldi.
O kuş bende.
O ne oğlum, dişi mi lan o? Ne yaptık öyle?
Dur ben çiçekleri çıkartayım.
Aha geldi geldi geldi. Yapma geldi. Kafasını bozduk kuşunu.
Arkadaşın kuşlar bizim kuş aynı, aynı anda uçuyor. Aa geldi Onur geldi. Kaçak bu. Ya arkadaşın kuşu bu. Bizim kuşun peşine takılı geldi. At erkeğini, at erkeğini. At erkeğini, at erkeğini yolla. Yolla erkeğini. Musi! Gördün mü lan o ne?
Bizimkileri uçuruyoruz.
Pırıltının kralı. Of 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 ne yapıyorsunuz ne yapıyorsunuz yavaş. Ah kaçak bu kaçak bu geldi lan. Aha.
<laughs>
Böyle indirirler. Adamın kuşunu böyle indirirler.
<laughs> Adamın gücünü böyle indirirler Musti'ye.
Var mı oğlum? Adamın kuşunu böyle indirirler. <laughs> Az siktir oraya attı. Kur'an çarpsın uçuyorlar. Attım aha bizim kız uçuyor. Nerede? Aha geldi bizim kız. Baba baba seferin seferini seveyim ya. Ne yapıyorsun sen? Arap posta ne yapıyorsun?
Oo, Arap.
Hadi oy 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 kalkın kalkın kalkın. Arkadaşlar biz de kaçak işinde böyleyiz yani. Bum.
Bizimkiler çatıyı yaralıyor. Bir de kalkın.
Of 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 ne yapıyorsun ne yapıyorsun of. Bir kalk mısın lan? Böyle pırıltı verirler arkadaşlar.
Adamın kuşuna böyle koltuğu verir.
Aha bizim çatıya attı kızıl.
Musti kıskandı, bak kaldırmaya çalışıyor bizi.
He, kuşu kaldırmaya çalışıyor gördün mü? Kuşu kaldırmaya çalışıyor çatıdan.
Şöyle değil mi ya?
Arkadaşlar kuşum çatıya attı ama nerede göremedim. Kuş kaldırmaya çalışıyor çatıdan. Kuş çatıdan kaldırmaya çalışıyor. Ama indirsek de yani veririz.
Vermem ben.
Bok vermez. Keşke. Hey!
İnmedi.
Nereye ya? Oğlum bunlar gitmiş. Ha, posta. Posta diyorum. Yürü lan. Sen nereye gidiyorsun lan? Senin kadar yer var it. Sen de bir şey yok, sen tüydesin. Ama kanatlarını yerim. Onur şuraya geç oğlum, bunlar gitmesin ya.
Ya annesiyle konuşuyor. Annesi diyor onun kuşum indirdiler. Ya.
Siktir lan.
Bu ne oğlum ya?
Onur bu kuşa dedi. Onur bu kuşa dişi diyor arkadaşlar, ben erkek diyorum.
Aa takla. Erkek erkek.
Yani ben iddiaya girmeyin kardeş. Bum. Nerede oğlum? Aha aha geliyor geliyor geliyor. Nereye gitti lan?
Ama boynu bayağı güzel ha. Gel gel.
Aha konmuş galiba. Yok lan o çakmak bizim çakmak. Hala kuşu kaldırmaya çalışıyor.
Abi tamam.
İyi yapıyor oğlum çocuk kuşu. Lan gidiyorlar gidiyorlar.
E, yavruyu da uçuruyorum ben.
Hayır ya.
Dur yavruyu da uçuracağım.
Nihat yavruyla kendi yavrumuz.
Oğlum bunlar takla atıyor lan.
Salak lan. Nereye girdi?
Uçamamalarına rağmen.
Onur yine geldiler. Şeyler ya bizim. Ha.
Telefonum sen.
Arkadaşlar annemle konuştum şimdi. Kanka at yavruyu. Arkadaşlar kendi yavrumuz vardı. Allah bu. Önden mi atacaksın? Bekle ben de geliyorum bekle.
Yunus çocuklara yaklaşmayacak.
Gel bizim buraya gel. Salak atamadı ki. Salak. Çatıya attık. Atamıyorsun ki. Nereye gidiyorsun? Nereye? Ha, nereye gidiyorsun? Yavru nereye gitti mal? Şu, şu, şu. Siktirin gidin buradan. Yeter ya. Lan ne yapıyorsunuz? Delirtmeyin lan beni. Posta Arap gelsin, beyaz da gelir zaten. Hepiniz bizim çatıya. Uf, çakmaklar orada. Çakmak sağ. Arap posta geliyor. Iskanın arkasına gitmiş ya salak. Ha, yat anasını satayım yat. Onur! Gel!
Şey, e, yavru şeylere çatla, falan çatla.
Yavru.
Aha.
Hay ya.
Gel verecek bizi şimdi. Gelsin de. Ben ama onun dumanlısını vermeyeceğim. Pezevenklik olsun.
<laughs> Kapattık değil mi ama bizim işimiz.
Diyeceğim. Yan salla yan.
Ya Onur mal mısın sen? Oğlum ben sana gel dedim. Oğlum ben sana boşuna mı gelme diyorum? Ya gel ya başlarım arkama dedi.
Dur ya bizim yavruya bakacağım.
Siz de gelin artık. Ah kuş geliyor biri. Kanatçı geldi. Yabancı şerefsiz. Yavru cikcik sesi geliyor ama bilmiyorum. Kuş şu bir tane. İt yabaniler.
Tam bir uçum videosu oldu ya. Aha geldi. Arkadaşın kuşu geldi. Nereye gitti gördünüz mü? Aha geldi. Siz görmediniz ama buradan geçti ya. Flash açtım. Arap posta geliyor, gelsin gelsin. İçeri atayım yavruya. Otursun biraz. Yatsın yani yavrusuna. Gel lan gel, gözünü sevdiğimin gel. Düşüyordum az daha, taşa takıldım. Lan yürü. Korkma Arap posta, sen her şeyde korkuyorsun ha. Gitme. Posta gitme, posta gitme, posta gitme. Dışarıyı çok sevdin herhalde Arap. Arap yumurtasının bağımlısı ya. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz. La, aha bizim yavruya bak nereye gitmiş ya. Of. Ha siktir kalktı. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz, konuşamadım. Hadi görüşürüz.